Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir soru cevap videosu ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler ve beğenirseniz ve bildirimleri açık tutarsanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. İlk soru, kurgu dışı okuma önerileriniz var mı? Varsa nelerdir? Önereceğim ilk kitap Doğan Cüceloğlu Var mısın? Önereceğim ikinci kitap Yüce Zere İstila. Önereceğim üçüncü kitap Jason İçkıl Çoğu Zarar Azı Karar. Önereceğim dördüncü kitap Eyal Pres Pis İşler. Önereceğim beşinci kitap Johann Hari Çalınan Dikkat. Önereceğim altıncı kitap Nihan Kaya İyi Toplum Yoktur. Önereceğim yedinci kitap Joe Navarro Beden Dili. Önereceğim sekizinci kitap Ikigai Japonların Uzun ve Mutlu Yaşam Sırrı. Önereceğim dokuzuncu kitap Mark Watney Seninle Başlamadı. Önereceğim 10. kitap Erich Fromm Sahip Olmak ya da Olmak. Önereceğim son kitap Charles Duhigg Alışkanlıkların Gücü. Bir diğer soru, okurken sonu itibarıyla sizi ters köşe yapan romanlar var mıdır? Okurken beni ters köşe yapan romanlar Martin Eden, bir diğeri Çizgi Film Pijamalı Çocuk, bir diğeri İki Şehrin Hikayesi ve son olarak da Kenar Mahalle Çocukları. Bir diğer soru, Türk Edebiyatı'nda ve Dünya Edebiyatı'nda en beğendiğiniz yazarlar kimdir? Türk Edebiyatı'nda en beğendiğim yazarlar Yaşar Kemal, Sabahattin Ali, Selçuk Baran, Şermin Yaşar, Barış Bıçakçı, İhsan Oktay Anar, Osman Balcıgil ve Oktay Akbal. Dünya Edebiyatı'nda en beğendiğim yazarlar Jack London, John Steinbeck, Dostoyevski, Cengiz Aytmatov, Cormac McCarthy, Jean-Louis Fournier, George Orwell ve Jules Verne. Bir diğer soru, bir kitap yazmak isteseydiniz hangi kitabı yazardınız? Bir kitap yazmak isteseydim yazacağım kitap Yetim Koleksiyoncusu kitabı olurdu. Bir diğer soru, daha çok hangi türü seviyorsunuz? En çok sevdiğim türler polisiye, yabancı klasik, psikoloji, mitoloji ve felsefe türleri. Bir diğer soru, ayda kaç kitap okuyorsunuz, bir hedefiniz var mı? Ayda ortalama 7-10 arası kitap okuyorum. Motivasyon açısından yıllık hedefim 100 kitap. Bir diğer soru, yarım bıraktığınız kitap oldu mu? Yarım bıraktığım kitap Steven Zweig'in 3 Büyük Usta kitabını yarım bırakmıştım. Bir diğer soru, en çok sevdiğiniz yayın evleri nelerdir? En çok sevdiğim yayın evleri İş Bankası Kültür Yayınları, Jaguar Yayınları, Yapı Kredi Yayınları, Can Yayınları, İthaki Yayınları ve İletişim Yayınları. Bir diğer soru, hangi kitap kahramanı veya karakteri sizi etkiledi? İyi Geceler Bay Tom kitabındaki Bay Tom karakteri ve Yetim Koleksiyoncusu kitabındaki Pia Lange karakteri beni etkilemişti. Son soru, bir kitap okudum, hayatım değişti dediğiniz bir kitap var mı? Cengiz Aytmatov'un Toprak Ana kitabı. Sorular bu kadardı. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler ve beğenirseniz ve bildirimleri açık tutarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.